Devlet Destekli kanalından herkese iyi günler. Tarım ve Orman Bakanlığı'nın yaptığı açıklamaya göre koronavirüs salgını nedeniyle yem tedarikinde zorluk yaşayan küçük kapasiteli hayvancılık işletmelerine bir defaya mahsus yem desteği verilecek. Küçük kapasiteli büyükbaş ve küçükbaş hayvancılık işletmelerine 2020 yılında yapılacak yem desteğine ilişkin Cumhurbaşkanı kararı resmi gazetede yayımlanarak yürürlüğe girdi. Resmi gazetede yayımlanan karara göre Tarım ve Orman Bakanlığı kayıt sistemlerine kayıtlı işlemlerden manda dahil 20 başa kadar anaç sığırı veya besilik erkek sığırı olan yetiştiricilere hayvan başına 65 lira, 50 başa kadar anaç küçükbaş hayvanı olan yetiştiricilere hayvan başına 6,5 lira bakanlıkça belirlenecek kriterlere göre destekleme ödemesi yapılacak. Desteklerden kimler yararlanamayacak? Bu kararda belirlenen hükümlere uymayanlar, gerçeğe aykırı beyanda bulunan veya belge ibraz edenler, kamu kurum ve kuruluşları, desteklemelerden men cezası bulunanlar bu desteklemeden yararlanamayacaklar. Finansman ve ödemeler. Bu karar kapsamında yapılacak ödemeler için gerekli kaynak, Bakanlığın 2020 yılı bütçesinde hayvancılık desteklemeleri için ayrılan ödenekten sağlanır. Bakanlık, ödemelerde ihtiyaç duyulacak belgeleri belirlemeye ve değiştirmeye, ödemeye esas bu kararın yürütülmesine ilişkin diğer düzenlemeleri yapmaya, uygulama esaslarını belirlemeye, Ziraat Bankası Genel Müdürlüğü, diğer kamu kurum ve kuruluşlarıyla birlik ve kooperatiflerin hizmetlerinden yararlanmak üzere protokol yapmaya yetkilidir. Destekleme ödemeleri, bakanlıkça belirlenen iş ve işlemlerin yapılmasının ardından ödemeye esas icmallerin elektronik ortamda bankaya iletilmesi ve gerekli kaynağın bakanlık tarafından bankaya aktarılmasından sonra yapılır. Bu kararın uygulanması ile ilgili hizmetlerinden dolayı bankaya ödenen destekleme tutarının %0,2'si oranında komisyon ödenir. Bu karar kapsamında yapılan destekleme ödemeleri kamu kaynağı olduğundan hak sahibinin hesabına aktarılmadan önce haciz, icra, temlik ve benzeri işlemler yapılamaz. Merak ettiğiniz sorular ve daha fazlası için abone olmayı unutmayın. Ayrıca aşağıdaki linkten web sitemize ulaşabilirsiniz.